Merhaba minik arkadaşım. Bugün seninle birden ona kadar saymayı öğreneceğiz. Ama yalnız değiliz. Hayvan dostlarımız da bizimle. Hazırsan başlayalım. Bir kaplumbağa yavaş yavaş yürüyor. Tık tık tık. Hadi sen de yavaş yürü. Kaplumbağa gibi. Tık tık tık. Bir kaplumbağa. Bir kaplumbağa. Bir kaplumbağa. Bir. Bir. İki kelebek kanat çırpıyor. Pır pır. Ellerini çırp. Çırp çırp. Hadi birlikte söyleyelim. İki kelebek. Bir kelebek. İki kelebek. Bir kelebek. İki kelebek. İki kelebek. İki. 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 Üç kuş gökyüzünde uçuyor. Çırp çırp çırp, kollarını aç. Uç kuş gibi. Üç kuş. Bir kuş. İki kuş. Üç kuş. Hadi sen de söyle. Üç kuş. Üç kuş. Aferin. Dört aslan kocaman kükrüyor. Dar. Dört aslan. Bir aslan, iki aslan, üç aslan, dört aslan. Hadi sen de söyle. Dört. Dört. Dört tane aslan. Beş ayıcık dans ediyor. Sağa, sola, sağa, sola. Beş ayıcık. Bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık, dört ayıcık, beş ayıcık. Beş tane ayıcık. Hadi sen de söyle. Beş, beş, beş.
Altı ördek gölde yüzüyor. Vak, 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 vak. Sallayalım kolları. Ördek gibi yüzelim. Vak, vak, vak. Altı ördek. Bir ördek, iki ördek, üç ördek, dört ördek, beş ördek ve altı ördek. Hadi sen de söyle. Altı, altı, altı tane ördek. Altı. Yedi tavşan zıplıyor. Zıp, zıp, zıp. Hadi sen de zıpla. Tavşan gibi. Zıp, zıp. Yedi tavşan. Bir tavşan, iki tavşan, üç tavşan, dört tavşan, beş tavşan, altı tavşan ve yedi tavşan. Yedi tane tavşan. Hadi sen de söyle. Yedi. Yedi. Yedi tane tavşan. Sekiz balık yüzüyor. Pırıl pırıl. Ellerinle yüzme hareketi yap. Sekiz balık. Bir balık, iki balık, üç balık, dört balık, beş balık, altı balık, yedi balık ve sekiz balık. Sekiz tane balık. Hadi sen de söyle. Sekiz. Sekiz. Sekiz tane balık. Sekiz. Dokuz arı uçuyor. Vız, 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 vız. Parmaklarını titreştir. Arı gibi ol. Vız, vız, vız. Vız, vız, vız.
Hadi arıları sayalım. Bir arı, iki arı, üç arı, dört arı, beş arı, altı arı, yedi arı, sekiz arı ve dokuz arı. Dokuz tane arı. Şimdi sen söyle. Dokuz. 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 On fil yürüyor. Güm, güm, güm. Güm, güm, güm. Ayaklarını yere vur. Fil gibi ağır ağır yürü. Güm, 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 güm. Hadi filleri sayalım. Bir fil, iki fil, üç fil, dört fil, beş fil, altı fil, yedi fil, sekiz fil, dokuz fil, on fil. Şimdi sen söyle. On, on, on. Evet, çok basit değil mi? On. Aferin sana minik dostum. Hayvanlarla saydık, oynadık, öğrendik. Şimdi sen de birden ona kadar sayabilirsin. Görüşürüz. Hayvan dostların seni çok sevdi.